Bu videomuzda Yeşilçam'da kıymeti bilinmemiş ama izlenmeyi kesinlikle hak eden filmlerden bahsedeceğim. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Renkler ve zevkler tartışılmaz. Ama sizlerin de beğenebileceğini düşündüğüm için izlemeyenleri varsayarak spoiler vermeden kısa bir özetle sizlere anlatacağım. Ve fazla uzatmadan başlıyorum. İstanbul yetmiş dokuz. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımı bu film sinema tarihinde kült olmayı fazlasıyla hak eden yapımlardan biridir. Çünkü İstanbul yetmiş dokuz bin dokuz yüz yetmişlerin sonundaki Türkiye'nin sosyal yapısını, ekonomik sıkıntılarını ve ahlaki çöküşünü oldukça yalın bir şekilde gözler önüne seriyor. Filmin konusu yıllar önce Çorum'dan İstanbul'a ailesiyle birlikte gelen Ömer'in hikayesini anlatıyor. Ömer çalıştığı hiçbir işte tutunamaz. Çünkü kara borsacı patronlara karşı geldiği için her defasında kovulur. En sonunda bir mafya babasıyla tanışır ve hayatı tamamen değişir. Filmi izlemeyenlere bir şey söyleyebilirim. kırk altı yılda hiçbir şey değişmemiş. Filmi izlediğinizde bunu daha çok net bir biçimde anlayacaksınız. Yusuf ile Kenan bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Az önce bahsettiğim İstanbul yetmiş dokuzda aynı yıl çekilen bu film benzer toplumsal sorunları odaklıyor. Yusuf ile Kenan kan davası yüzünden köylerinden kaçarak İstanbul'a gelen iki kardeşin hikayesini anlatmakta. Tıpkı İstanbul yetmiş dokuzda olduğu gibi burada da şehirleşme, yoksulluk, suça sürüklenen çocuklar ve adaletsizlik gibi temalar ön planda. Parayla suç işleyen çocuklar, siyasi bağlantıları olanların dokunulmazlığı gibi meseleler o dönemde de vardı. Arkadaşım bin dokuz yüz seksen iki. Başrollerinde Tarık Akan, Fikret Hakan ve kısa süre önce kaybettiğimiz Neşe Aksoy'un yer aldığı Arkadaşım oldukça etkileyici bir hikayeye sahip. Film, çocuk yaşta bir cinayet işleyip memleketinden ayrılan Ali'nin hikayesini anlatıyor. Aradan yıllar geçer. Kanlısı Mahmut onu bulmaya çalışır. Ancak kader Ali ve Mahmut'un yollarını beklenmedik bir tesadüfle yeniden kesiştirir. Televizyon Çocuğu bin dokuz yüz yetmiş beş. Başrollerinde Müjdat Gezen, Adile Naşit ve Gazanfer Özcan gibi usta isimlerin yer aldığı bu film, evine televizyon gelen bir adamın izlediği programların etkisinde kalarak istemsizce onlara özenmesini konu alır. Farklı ve eğlenceli kurgusuyla dönemin ilginç yapımlarından biridir. Üç Ahbap Çavuşlar bin dokuz yüz yetmiş beş. Filmin başrollerinde İlhan Daner, Mete İnselel, Halit Akçatepe gibi usta isimler bulunuyor. Konu, çalıştıkları çiftliğin sahibi olan ağanın ölmesiyle başlar. Miras, ağanın oğluyla uzun süre önce vefat eden kız kardeşinin çocukları arasında paylaşılacaktır.
Ancak ağa mirası bölüşmemek için kız kardeşinin çocuklarını ölmüş gibi gösterip bütün mirasa konmak ister. Bu durumu engellemek isteyen çiftliğin çalışanı üç kardeşse İstanbul'a gidip kızları bulmaya çalışır. Kadrosu için kesinlikle önerilir. Senaryoda bazı abartılar olsa da kesinlikle izlenebilecek keyifli bir filmdir. Memleketim bin dokuz yüz yetmiş dört. Başrollerinde Tarık Akan ve Filiz Akın'ın yer aldığı film dönemin önemli milli filmlerinden biri olarak kabul edilir. Merhum yönetmen Yücel Çakmaklı'nın imzasını taşıyan yapım, özünden kopmuş ve kültürel bir karmaşa yaşayan Leyla'nın Mehmet'le tanıştıktan sonra kendi kültürünü yeniden keşfetmesini konu alır. Kesinlikle izlenmeye değer etkileyici bir yapımdır. bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı Askerin Dönüşü. Başrollerinde Kadir İnanır ve Selma Güneri'nin oynadığı bu filmin konusu, terhisine günler kala görev yaptığı karakola kaçakçılık ihbarı gelmesi üzerine operasyona giden Ali, olay sırasında suçlunun kaçması üzerine komutanının emrini yerine getirerek suçluyu vurur. Adam olay yerinde Ali'nin kollarında hayatını kaybeder. Adamın son sözleri onu derinden etkiler. Bu olay Ali'yi fazlasıyla sarsmıştır ve terhis olacağına sevinememiştir. Terhis olduktan sonra İstanbul'a evine döner. Nişanlısına kavuşur. Evlilik arifesinde iş arar ama bulamaz. Nişanlısının çalıştığı kozmetik ürünleri satan mağazada iş bulur. Kırılma noktası burada başlar. Dükkanda satılan eşyalar askerken ölümüne sebep olduğu adamın arabasından çıkan ürünlerle aynıdır. Filmde şu mesajı vermişler. Zengin yaparsa ticaret, gariban yaparsa suç. Ali hayatı sorgularken vefatına sebep olduğu adamın ailesini bulmaya çalışır ve kesinlikle izlenmesi gereken başyapıtlardan biri diyebilirim. bin dokuz yüz yetmiş altı yapımı Dar Geçit. Bu filmin başrollerinde Yalçın Gülhan, Aysun Güven, Hüseyin Peyda ve Tugay Toksöz bulunmaktadır. Filmin konusu iftiraya uğrayan Kemal kaçarken imamlık yapan yaşlı bir adamın balıkçı teknesine saklanır ve o sırada imamla karşılaşırlar. İmam Kemal'in söylediklerine inanır ve onu saklar. Kalp sorunları yaşayan imam yeni görev yerine giderken rahatsızlanarak vefat eder. İmamı defnettikten sonra ada sakinleri yeni imamı Kemal zanneder ve büyük bir sevgiyle karşılar. Köyde ebelik yapan Zeynep'le tanışan Kemal bu zorlu süreci onunla birlikte geçirmeye çalışır. bin dokuz yüz yetmiş iki yapımı Tuzsuz Deli Bekir. Bu filmin başrollerinde Atilla Eldem, Deniz Gökçer ve Alev Sezer oynamaktadır. Film, mahallenin sevilen kabadayısı Tuzsuz Deli Bekir'in gündelik yaşamını anlatmaktadır. Senaryosu sıcak ve ailenizle izleyebileceğiniz bir yapımdır. Benim gibi Ankara sevdalılarının kaçırmaması, muhakkak izlemesi gerekir. Çünkü filmin her sahnesinde bin dokuz yüz yetmişlerin Ankara'sı vardır. Zaten filmin kadrosu da Ankara Devlet Tiyatrosu oyuncularından oluşmuştur. Filmin başrol oyuncusu olan usta tiyatrocu Atilla Eldem'in ilk ve tek filmidir. Rivayetlere göre bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bu filmin T R T'de gösterileceği gün heyecandan kalp krizi geçirmiş, kırk beş yaşında hayata gözlerini yummuştur. bin dokuz yüz seksen yedi yapımı Beyoğlu'nun Arka Yakası. bin dokuz yüz seksenlerin Beyoğlu'nu merak edenlerin kesinlikle izlemesi gereken yapımlardan biridir. Başrollerinde Tarık Akan, Oya Aydoğan ve Erdal Özyağcılar bulunmaktadır. Filmin konusu özel hayatında eşinden göremediği ilgiyi başka kadınlardan arayan adamın Beyoğlu'nda yaşadığı aksiyon dolu macerayı anlatır. Ayrıca Tarık Akan bu filmde kendi sesiyle oynamıştır. bin dokuz yüz seksen üç yapımı Kardeşim Benim. Başrollerinde Özcan Özgür'ün oynadığı ve benim bildiğim kadarıyla oynadığı tek başrol olan film aslında filmden öte bir yapımdır. Geçmiş yıllarda tekliflere yetişemeyen bir aktörün yıllar geçtikçe geri plana düşüp artık tekliflerin bile gelmemeye başladığını anlatmaktadır. Aslında bu hikaye Yeşilçam'da para kazanırken birikim yapmayıp sonra sefalet içine düşenleri özetler. İşin trajik kısmı ise bu filmde yönetmen rolündeki Baykal Kent de bu filmden yıllar sonra yokluk içinde vefat etmiştir. Yani kendi oynadığı filmden bile örnek almamış maalesef. Yeşilçam nasıldı diyenlere referans olarak bu filmi öneririm. bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı Polizei. Bu film bana göre Kemal Sunal'ın en duygusal filmlerinden biridir. Normal Kemal Sunal filmlerinden bambaşka bir evrede yapımdır. Komedisi çekilmiş, duygusallık eklenmiş diyebiliriz. Spoiler vermeden anlatmak gerekirse filmin başlarında aşırı saf ve temiz olan Ali Ekber hoşlandığı kadına açılmak ister fakat bir türlü açılamaz. İşte bu sırada arkadaşları tarafından dalgaya alınan Ekber kırılma noktasından sonra değişir ve macera buradan itibaren başlar. Bu filmde en büyük ders şudur: zayıf olursan en yakın arkadaşın bile seni ezer. Bu filmde bu mesaj çok iyi bir biçimde anlatılmıştır. Kemal Sunal'ın Şaban karakterine alışmış izleyici tarafından pek sevilmeyen bir film olsa da müzikleriyle gerek senaryosuyla izlemeye değer bir yapımdır. Müziklerini usta sanatçı Timur Selçuk yapmıştır.
Oğlum Osman. bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı bu filmin başrollerinde Aytaç Arman, Fatma Belgen ve Nuri Altınok bulunmaktadır. Filmin konusu milli değerlerle büyüyen Osman'ın beş yıl eğitim görmeye gittiği Avrupa'da batılı düşünceyle muhafazakarlık arasında yaşadığı duygu karmaşasını anlatmaktadır. Yücel Çakmaklı o yıllarda milli değerlere ağırlık veren birçok filmi çekmiştir. Şahsi yorumumdur, Yeşilçam'da çekilmiş birçok dini filmin senaryosunu beğenirim. Ama bu filmi ayrı severim. Şimdi bazıları çıkıp Yeşilçam'da dine karşı hep kötü filmler çekildi diye mabadını yırtanlar bu filmleri maalesef bilmez. Çünkü bunlar araştırmadan yoksun, hayatlarında kitap okumamış, televizyon haricinde bir şey izlememiş tiplerdir. Yeşilçam'daki dini filmlerle ilgili bir videoda düşünüyorum. bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı Kambur. Bu filmin başrollerinde Kadir İnanır ve Fatma Girik oynamaktadır. Filmin konusu kamburluğu nedeniyle, yani dış görünüşü yüzünden dışlanan ve sözlü fiziksel şiddete maruz kalan gariban bir kadının hikayesi anlatılır. Kamburluğu ve yaşadıklarından dolayı yaşama sevinci elinden alınan Azize, rüyasında gördüğü adamla karşılaşır. Adam takılıp düşünce ona yardım etmeye çalışırken kör olduğunu anlar ve hikaye buradan itibaren başlar. Kesinlikle izlenmesi gereken başyapıttır. Filmin sonlarına doğru halk pişman olur ve Azize'den özür diler. Bu bana hiç yabancı gelmiyor. Tipik günümüzdeki bizim toplum. Kendi eksiklerine bakmadan milleti eleştirip ezen, sonra iş işten geçtikten sonra özür dileyen veya üzülen bir topluluk. elli sene önce de böyleymiş, elli sene sonra da böyle olacak diye tahmin ediyorum. bin dokuz yüz yetmiş iki yapımı Kopuk filminin başrollerinde Kadir İnanır ve Müşerref Tezcan yer almıştır. Filmin konusu şöyledir. Yıllar önce Paşa Konağı'nda hizmetçilik yapan bir kadın evin oğlu tarafından kandırılır ve hamile kalır. Dünyaya getirdiği oğlu Ali'yi tek başına büyütmeye çalışır. Bir gün oğlu Ali babasıyla yüzleşmek için konağa gider. Ancak orada evin işlerinden sorumlu olan adamın kendisine hakaret etmesi üzerine onu öldürür. Ali'nin ilk suçu böylece başlamıştır. Mahkeme sürecinde uzun zamandır hastalıkla mücadele eden annesi de hayatını kaybeder. Ali yıllar sonra hapisten çıktığında artık Kopuk adıyla tanınmaktadır. Bu süreçte çocukluk aşkı Sevim'i aramaya koyulur. Kopuk filmi Kadir İnanır'ın Kadirizm temellerini atan filmlerinden biridir. Oyuncunun ilk başrol yıllarında olmasına rağmen sergilediği performans takdire şayandır. Dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere Yeşilçam'da kıymeti pek bilinmemiş bazı filmlerden bahsettik. Sizlerin de beğendiği fakat popüler olmayan filmleri yorumlarda görmek isterim. Sağlıcakla kalın.